Müminun Suresi 117. ayette şeytan Allah'sının bak diyor, kim Allah ile beraber ona ilişkin geçerli kesin bir kanaatı, kesin bir kanıtı olmaksızın başka bir ilaha taparsa artık onun hesabı Rabbinin katındadır. Şimdi Darwinistlerden Allah ne istiyor? Geçerli, kesin kanıt. Var mı? Yok. O zaman intikam alacağım diyor Allah. Geçerli, kesin kanıt olmadan Allah'a iftira edildiğinde Allah intikam alacağını söylüyor. Mehdiyet çok uzun bir dönem. Dönemin uzun olmasının sebebi sevabının çok olması içindir. Mesela 40 yıl sürmesinin sebebi 40 yıl sevabın çok olması.
İnşallah.
Yoksa Allah 5 yılda, bir yılda, bir senede de hakim eder, bir senelik sevap alır. Sevabı çok olması için 40 yıl. 40 yıla yaymış Allah. Evet. İman hakikatlerin yayılması yavaş yavaş zeminde sevgiyi bilen, akıllı düşünen, derin düşünen insan sayısını daha da artırıyor. Demin dışarı çıktım, baktım. İnsanların bedenlerinde bir bozulma olmuş, ciddi bir bozulma olmuş. Bu hadislerde belirtilen bir şey. Ahir zamanda insanların bedenlerinde bozulma olacağını söylüyor Allah hadisler. Bir felaket olarak oluyor. Çok yaygın değil ama yaygın olduğunu gördüm. Simalarda ve bedenlerde bozulma olmuş. İşte bu GDO'lu yiyecekler, bakımsızlık, sigara, stres, sürekli üzülmeleri ve en önemlisi sevgisizlik, iman zafiyeti, hayatta insanların gayesinin olmaması. İşte genç kızlara baktım. Birçok genç kız yani çok çok fazla sayıda bakımsız. Niye bakımlı olayım diye düşünüyor kız. Ya kime bakımlı olacak? Bakımlı olsa zaten iftira atıyorlar. Güzel olsa iftira atıyorlar. Çirkin oldu mu da öfkeleniyorlar, gıcık oluyorlar. Çocuklar ne yapacağını şaşırdılar. O yüzden bakımsızlığı tercih etmişler benim gördüğüm.
Çünkü iftira kapıda güzel bakımlı olursa. Bazı kişiler için söylüyorum tabii bunu. Bazı vakalar bazı yerler için söylüyorum. Genç kızlarda ne kadar çok kilolu kız var ama çok abartılı kilolular.
Evet.
Yani çocukları ne hale getirmişler bak. Ümitsizlik, sevgisizlik, insanların kavgaları. Herhalde sinirden bütün sıkıntılarını gidermek için yiyeceğe ağırlık veriyorlar. Çocuk kime beğendirecek kendini ki yani?
Evet tabii.
Mesela güzel bakımlı olsa oho laf atanlar, söz atanlar, mahallede dedikodu ayyuka çıkıyor. Birçok yerde böyle.
Daha aleyhine oluyor tabii.
Tabii çocukların da artık savunma mekanizmaları gelişmiş. Çok bakımsız bir mesela pardon, bir kot giyiyor. Üstüne basit sıradan bir şey giyiyor. Saç baş bakımsız, eli yüzü bakımsız, çok kilolu ve hiç kimseye bakmadan yürüyorlar. Ona çok dikkat ettim. Hiçbir yere bakmıyor ve hiçbir şey onları ilgilendirmiyor. Yere bakarak ve her an bir tehlikeye uğrayacağı imajıyla yürüdüğü anlaşılıyor. Korku ve gerginlik içinde yürüyorlar. Yani halbuki etrafına rahat rahat göğsünü gere gere bakması lazım. Başı önde, hırkası varsa onu çekiştiriyor önüne doğru. Hiçbir yere bakmadan yürüyor. Bu ne eziyet ya. Olur mu? Dışarı çıkmış istediği gibi etrafına bakınarak, değil mi? Sevinçle yürümesi lazım. Etrafına selam vererek, sevgi göstererek yürümesi lazım. İşte gençlerde de belirli tipler oluşmuş. Sakallı gibi ama yarı sakallı. Kıyafetleri biraz kirli oluyor bir kısmının. Kendi işlerine böyle bir grup olarak gidiyorlar. Yani bir acayip bir çocuklar da bakımsız birçoğu, çelimsiz ama kızlar da çok fazla. Kısa boy çok yaygın. Yani beslenme bozukluğundan oluyor. Bir kere spor yapmıyor çocuklar. Benim anladığım ve gördüğüm. O hazır yiyecekler onları yiyorlar. Spor da yok. İçlerine kapalı. Evde de bilgisayarın başına çöküyorlar. Hiç kıpırdamıyorlar. Nesil bozuluyor. Bu çok ciddi bir tehlike. Buna karşı devletin çok güçlü tedbir alması gerekiyor. Yani spor mecbur hale getirilebilir okullarda. Yani beslenme de mecbur hale getirilebilir. Bir de yolda bakıyorum kendi kendine konuşarak yürüyen insanlar o kadar çok ki ya. Bir de el kol hareketlerle yürüyerek gidiyor. Hep kulağına o telefonun zımbırtısını takmış. Genç kızlar falan böyle elinde, bir elinde de sigara, bir elinde telefon. Ya böyle hayat olur mu?
Yani sevgi çok yaygın olması lazım. Birbirine çok tedirgin oluyorlar. Hiç abartmıyorum. Hiç kimse hiç kimsenin yüzüne bakmıyor. Milleti birbirine barıştırsak da herkes birbirini sevse olmaz mı? Çok korkunç bir şey ya.
Evet.
Sohbet ettikleri şey dostlar, en yakın dostları telefon ya. Ellerinde sürekli telefon. Kardeşim solcu oluyor, sağcıdan nefret ediyor. Sağcı solcudan nefret ediyor. MHP'liden adam nefret ediyor. AK Partili'den nefret ediyor. CHP'liden nefret ediyor. Ya CHP'li olmak suç mu? MHP'li olmak suç mu? Hiçbir şekilde birbirlerinin yüzüne bakmıyorlar ya. AK Partili görüyor adam tüyleri diken diken oluyor. Bu nasıl bir kafa ya? Herkes birbirini sevsin, bu çok ürkütücü. Bir şey yok mu da böyle dünyada yaşanmaz. Herkes dost olsun, arkadaş olsun, güler yüz göstersin. Herkes birbirine baksın. Bu nedir ya? O ondan çekiniyor. Dışarıya niye çıkıyorsun o zaman ya? İnsana bakmayacaksan. Hiçbir şeye bakmak istemiyorlar ya. Yani bir hedefe doğru sürekli gidiyor. Ne yapacağı belli değil. Yemek yeme çok yaygın. En çok onu yiyorlar. Onu yerken de bazıları kendini kaybediyor. Dikkatimi çekti. Böyle ekmek falan arası bir şey verildiğinde etrafı da dehşet içinde bakıyorlar. Gelene geçene böyle sanki ekmeğini elinden alacaklar yani. <laughs> Mesela belediye emek vermiş. Şu kapıyı da kapatıyorum. Yani kapatırken böyle çok az 2-3 santim bir şey bırak. Belediye Başkanı Yaman maşallah çok güzel süslemiş sokakları.
Evet maşallah.
Bayağı hoş olmuş. Yani zevkli olmuş. Yalnız bazı yerlere tahtayla güzel çiçek tarlalar yapmışlar ama tahtanın üstünde mıhlar görülüyor koca koca. O çok çirkin göstertir. Bizim belediye başkanımız zevkli insandır. Onları güzel böyle yine hoş bir süslemeyle kapatsın. Mıh tepesi görünmesi hoş bir şey değil ahşabın üstünde. Bağlantı yerleri de süslü hale getirilebilir. O zaman daha hoş olur. Efendim. Kardeşim yani mesela bak halk arasında çok maşallah sevgileri çok oluyor. Ben sevecen yaklaştığım için onlar da çok sevecen yaklaşıyorlar. Bazıları korkuyorlar, çekiniyorlar. <laughs> Niyeyse bilmiyorum. Bir arkadaşlarım falan da oluyor ya çevremizde. Ya. Onlar hepsi çok iyi niyetli insanlar. Onlar çekinmeleri için gerek yok. Ama her yerde hoş sohbet, çok sevgi dolular. Çok sıcaklar. Yani onlara sevgi dolu olduğumu bildikleri için. Ama diğer insanlar baktığımda, gördüğümde birbirlerine göz göze dahi gelmek istemediklerini görüyorum. Mesela satıcılar oluyor, tezgahtarlar oluyor. Onlar çok soğuk davranıyorlar. Ya onlar insan akşama kadar ayakta dikiliyorlar. Ya iltifat edin, gönüllerini alın. Yazık günah çocuklara ya. Ufacık alan. Sabahın köründe geliyorlar, akşam bilmem kaça kadar orada kalıyorlar.
Yani sürekli tafra ya aksi ifadelerle karşılaşıyorlar çoğu kere. Ya bir güler yüz göstertin, gönüllerini alın. Değil mi? İltifat edin. Yazık çocuklar o kadar sinmişler ki. Yani iltifat edip gönül alındığında şaşırıyorlar. Hayret ediyorlar. Yazık günah ya. Şu nargile işi de çok tehlikeli. Evet. Bunun diyor zararı daha az diyor. Ara az olur mu? Bayağı şiddetli zararı. Ama köyler öyle değil. Mesela Batmantaş köyü, dedemlerin köyü. Akşam Facebook'ta ona baktım. Bir çocuk şiir yazmış. Şu kalmadı, bu kalmadı, bu kalmadı. Ya kardeşim köyde hiçbir şey kalmadı sayıyor. Yani köyün bütün güzelliklerini saymış. O da kalmadı, bu da kalmadı. Bilmiyorum, onu aslında çıkarabiliriz. Getirsinler bir şiir. Birisi girsin Batmantaş diye. Köyler o, mesela 5 hane kalmış köyde. Ne korkunç bir şey. Ya çok güzel bir köy. Evet. Bayağı. Oraya işte su işletmeleri falan açmışlar. Neyse hadi belki geçinemedikleri için yapmış olabilir. Ona bir şey demiyoruz. Görünmeyen bir yerde, uzak bir yerde yapılarsa olabilir. Oraya turistik bölge yapmaya kalkmak, o köy gider zaten öyle bir şeyde. Turistik bölge olan bir yer köy olmaktan çıkar, başka bir şey olur. Ya turistik bölge olur. Köy ayrıdır, turistik bölge ayrıdır. Çok şahane bir yer ama 5 hane. Eski yaşlılar teker teker ölmüşler. İşte söylüyorlar işte şu var, bu var, bu kişi var. Ramise anneannem diyor şeyte. Ramise gencecik kızdı Ramise. Bizim zamanımızda. O yeni evlenmişti Necmi ile. Necmi'ydi değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. O da mesela koskoca yaşlı başlı bir insan dede olmuş. Sürekli ölüm haberlerini duyuyorum. İşte şu öldü, bu öldü falan diyorlar. Ama yeni gelen nesil en az eskisi kadar kaliteli güzel olması lazım. İnşallah. Eski nesil genellikle boş oluyor. Yani o ruh, o kalite, o kişilik olmuyor. Yani kişilik o. Hepsini tenzih edeyim de bayağı bir kısmında yok. Temade diyorlar işte böyle yaşlı olup asil olanlara, güzel huylu olanlara anladığım kadarıyla. Çok şahane gelenekler vardı. Çok şahane hayat tarzı vardı. Çok şahane yiyecekler vardı. Bunlar teker teker yok oluyor diyor. Bir marifet değil. Ama işte bunun olmaması nedeni ne? İnanç, iman zayıflığından oluyor. İman güçlü olduğunda bunlar olmaz. Çünkü iman güçlü olduğunda fedakarlık oluyor. Öbür türlü egoist oluyor insan. Egoist olduğunda misafir niye çağırsın adam? Başkasının işinde niye çalışsın? Mesela köyde herkes birbirinin işinde çalışırdı o zamanlar.
Koca Ahmet'in evi yapılıyordu. Ben sürekli gidip seyrediyordum. Oo, Dattin, şu bu falan, Topal Yunis, efendim, Abaza Osman, onların oğulları hepsi geliyorlardı. Baktım o da onu da yazmışlar. Abaza Osman'ın kızıyım ben diyor. Oradan bağlantı kurmaya çalışıyor. Böyle bir şey söylerken yemin yerine o namussuzum derdi. Namussuzum diyerekten böyle. Abaza Osman bilmiyorum yaşıyor mu şu an. Herhalde Abaza'ydı anladığım kadar yani. Abazekler Çerkezlerin o kolundan. Tanıdıklarım birçoğu öldü. Bilmiyorum kimler var şu an. Gençlerden de birçoğu ölmüşler. Yani hayat çok kısa. Yani bakıyorum resimlere, tanıdığım çok az insan var. Hep ölmüşler. Ya bu dışarıda bakıyorum da ya, çok acı bir şey ya. Genç kızlar da ben mutlu olduğunu gördüm, kimse göremedim yolda ya. Kadınlar var, hepsi kendi halinde birbirine konuşuyorlar. Etrafa hiç bakmıyor ya. Bak çiçeklere bak, bak belediye süslemiş her yeri. Güzel her yer, binalar güzel, insanlar güzel. Bak insanlara ya, dost ol, arkadaş ol, selam ver, gönül al. Selam vermiyorsan bile merhaba de. Hayırlı günlerde bir şey de ya, bu nedir ki böyle ya? Başı yerde, başı yerde, başı yerde, başı yerde. Özellikle genç kızlar çok zor durumda oldukları anlaşılıyor. Gözünü yerden kaldırmıyor ya yürürken. Yerden bir an bile kaldırmıyor. Böyle hayat olur mu? Kim bilir neden çekiniyor çocuk ya? Kim bilir nelerden çekiniyor yani. Kim bilir nelerle karşılaştı ki o kadar tedbir alıyor. Tabii sağlıklı beslenme ve spor insanı sağlık yapmaz. İman, Allah korkusu da olacak. Hem maddi hem manevi tedbir alınması lazım. Allah korkusu yoksa, Allah sevgisi yoksa istediği kadar yesin içsin, hiçbir şey bulmaz.